Merhabalar arkadaşlar. Bugün yine dışarıdayız. Ne yapalım biz de yani böyle dışarıda geçiyoruz. Sokağa çıkma yasağı var. Malum polisler yakalayamıyor. Biz de biraz basalım dedik. Yani bundan sonra ceza yiyeceğim tabii ki. Yani çekelim arabayı. Yasak var şu an ama. Ben ne yapacağım şimdi? Arkadaşlar. Böyle bir tane 5-10 tane geç var. 5-10 tane dedim bakmayın. 2-3 tane genç var. Manyak manyak konuşuyorlar arkadaşlar. Neyse biz motorla, cross motorla da gezmeye devam edelim. Biraz basalım. Sokağa çıkma yasağı var. Herkes kapıda arkadaşlar, görüyorsunuz. Yüzlerini tam almıyorum. Aşağıdaki yerde de var. Birkaç kişi. Özel kamerayı çekiyorum tabii ki. Hatta yakınlaştırayım. Araba değil, benim cross motorum var. 2 saattir sana söyledim. Toros değil, cross. Cross. Bum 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 bum. Bum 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 bum. Arkadaşlar eldivenim yok. Eldivenim olmaması bir şey ifade etmiyor. Oyun oynuyoruz şu an. Bum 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 bum. Bum bum bum. Evet, bisikletle gezme iki. Değil motorla. Biraz susacağım. Arabanın sesini dinleyin. Zaten çok esiyor şu an. Rüzgarın sesi geliyorsa kusuruma bakmayın. Ben yapmıyorum rüzgarı zaten. Kendi çıkıyor. Kamera açmak biraz yalan ama olsun. Sıkıntı yok arkadaşlar. Siz beğeniyorsunuz.
Ben yamuk olmasını ben istemiyorum. Hayattığım tamam. İlk polisi gördük. İlk polisi gördük arkadaşlar. İlk polisi gördük. Polisten kaçıyorum şu an. İlk polisi gördük abicim. İlk polisi gördük. Hadi kazamız mübarek olsun. Kazamız mübarek olsun. İlk polisi gördük. Polise bir bakalım. İyiyim. Polisi görüyorsunuz. Polisi. Arkadaşlar. Açıyı bununla gösteriyor. Ne patlaması? Ha, eline gerçek füze değil. Ne? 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 Ateş etme hakkınız yok ki. Yunus sen polis misin? Neresin? Tamam.
Ben ticaretle uğraştığım için sokağa çıkma yasağında çıkabiliyorum. Lastiklerini patlattı. Emrah gidemiyorum. Emrah bu arada sen benden araba almadın.
Arkadaşlar. Motorum var.
Lastiklerini patlattı.
Arkadaşlar. Yunus bak. Yunus bak.
Ben dönüyordum.
Arkadaş dedik.
Ben dönüyorum.
Bağrımıza bastık.
Ben dönüyordum ya.
Çık polis.
Ba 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 ba.
Hadi. Gel sen polis misin?
Ne? Evet ben sat komandosuyum.
Bırak. Gel.
Emirhan ya yasaktan video çekiyorsun.
Ya şeyim var belki, nereden biliyorsunuz ya?
Hayır.